Tamamına yakını diyelim. Bizim işlenmiş malzeme, yani katma değeri yüksek, son kullanıcının e, kullanımına hazır vaziyette olan mermer, dekoratif ürünler, peyzaj ürünleri, duvar kaplamaları, cephe kaplamaları, zemin kaplamaları, e, dekoratif mozaikler gibi ürünlerin hepsini bizim ülkemizdeki kaynaklardan son kullanıcıya hazır vaziyette üretiyoruz. Bizim tesisimizin ve firmamızın yüzde doksan beşi ihracat ağırlıklı çalışıyor. Yani satışlarımızın yüzde doksan beşi ihracata yönelik. elliyi aşkın ülkeye ihracat yapıyoruz. Ee, ama tabii ana pazarımız Amerika. Amerika'daki kendimize ait on iki showroom'umuz ve yedi depomuz var. Buradaki gördüğünüz malzemelerin hepsi bizim için çok önemli olan standartlaştırma diye bahsettiğimiz veyahut da tabirini kullandığımız doğal malzemeyi standart içerisinde seleksiyonunu yapıp o noktalarda Amerika'daki bir kullanıcının burada gördüğünüzün aynısını temin edebilme şansını sunuyoruz. Valla Avustralya, Yeni Zelanda, Orta Doğu, Güney Afrika, Nijerya, e, Libya, e, İngiltere, İrlanda, Fransa, e, Kuzey Avrupa ülkeleri, e, yani aklınıza gelebilecek Hindistan, olmadığımız bir kıta yok. Yani bir, ufak da olsa bir yerde bir dokunuşumuz muhakkak vardır.
Taşlar var. Burada mesela Verbetia görünüyor. Yeşil bir taşımız var.